Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Nisa. Kanalımın ilk vloguna hoş geldiniz. Bugün Akdeniz Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Müzik bölümünü size tanıtıyor olacağım. Ben de birinci sınıf öğrencisi olarak bu hafta okula başladım. Okulun ilk haftası geride kaldı. Yarın boş gün. Okulda ders yok. Yani bu haftayı tamamladım. Bu haftayı tamamlarken bu videoyu çekmek istedim. Hem ilk hafta neler yaptık onlardan bahsedeceğim. Hem de size fakülteyi tanıtıyor olacağım. Fakültede neler var, neler yok onları gösteriyor olacağım. Bu da umarım Güzel Sanatlar Fakültesini merak edenler için güzel tanıtıcı bir video olur. Umarım birilerinin işine yarar diye düşünüyorum. Öncelikle çok kısa kendimden bahsedeceğim ve bu videoyu neden çektiğimi anlatacağım. Bu yıl ilk defa Güzel Sanatlar için özel yetenek sınavına girdim. Sadece Akdeniz Üniversitesi'nin sınavına girdim ve o sınavı kazandım. Birinci sınıf olarak okula başladım. Bu videoyu çekme amacım şu arkadaşlar. Bu sınava hazırlanma, bu okula girme sürecinde ben bu okulda okuyan birine ulaşmayı çok istedim. Bu okulu merak ediyordum hem özel yetenek sınavı sürecini merak ediyordum. Sınavda neler çıkıyor, bölümde bizi neler bekliyor, bu bölümü okuyanlar ne oluyor, nasıl iş imkanları var, nasıl hem okurken hem okuduktan sonra ne tarz işler yapıyorlar, ne eğitimi alıyorlar, ne tarzda çalgılar çalıyorlar. Bütün bu sorular için ben bu fakülteden birilerine ulaşmaya çalışıyordum sınav süresi boyunca. Bir hocaya, bir öğrenciye, burada okuyan birine ulaşmaya çalışıyordum ve herhangi bir şekilde kimseye ulaşamadım arkadaşlar. Bir kişiye bile ulaşamadım. Ve o süreçte bir kaynak arayışındaydım. Güzel Sanatlar Lisesi çıkışlı olmadığım için müzik temeli olan birisi değilim. Müzik eğitimi hayatım boyunca almış birisi değildim. Bu süreçleri de anlatacağım videolar olacak. Bu yüzden bir kaynak arayışındaydım. Bütün hocalarıma bunu soruyordum. Bana lütfen bir kaynak önerin. Çünkü ben bilmiyorum nasıl hazırlanmam gerektiğini, ne çalışmam gerektiğini, hangi düzeyde olmam gerektiğini. YouTube'da ne kadar video varsa izledim arkadaşlar. Hem konservatuvarla ilgili, hem özel yetenek sınavlarıyla ilgili, hem Güzel Sanatlar fakülteleriyle ilgili, hem de okulların tanıtım videolarına kadar izledim. Birini bulamıyorum. Madem YouTube'da ne kadar video varsa izledim. Genel olarak sınavla alakalı bilgi sahibi olabilmek için bunu yaptım. Ve bu şekilde bir hazırlanma sürecim oldu benim. Ve bugün bu videoyu çekiyorum çünkü benim gibi belki Güzel Sanatlar Fakültesine hazırlanmak isteyen insanlar vardır ki eminim. Benim gibi okulun içinden birilerine ulaşmaya çalışıyorlardır. Bu bölümü okuyan, kazanmış, özel yetenek sınavını geçen kişilerden birine ulaşmaya çalışıyorlardır. Sınavla alakalı bilgi almak için, bölümle ilgili bilgi almak için. Ve bulamıyor olabilirler onlar da benim gibi. İşte ben o yüzden bu videoyu çekmek istedim arkadaşlar. Bu videoyu YouTube'da bırakmak istiyorum. Umarım Merak eden birinin önüne çıkar. İhtiyacı olan birinin önüne çıkar. Tek temennim bu. Çünkü ben biliyorum ne kadar zor bir şey olduğunu. Ben bulamamıştım zamanında. İşte şimdi ben arkadaşlar o aradığım ama bulamadığım o kişiyim. Artık üniversitenin içindeyim. Bundan sonra da burayı tanıtacak videolar çekmeye devam edeceğim bu arada. Bu yüzden bu videoyu çekiyorum. Dedim çok da lafı uzatmadan ben ilk hafta neler yaptık onu anlatacağım. İlk hafta pek fazla bir ders işlenmedi. Derslerin içeriği tanıtıldı. Dersin işleyişi hakkında bilgi verildi. Çok bir ders işlenmedi diyebilirim. Genel bir bilgilendirme yapıldı. Bugün de son dersimize girdik. Birazdan eve gideceğim. Eve gitmeden önce bu haftayı kapatırken ilk haftanın vlogunu buraya bırakmak istedim. Şimdi lafı çok uzatmadan kısaca size fakülteyi bir gezdireyim istiyorum. Evet, şu anda müzik bölümünün olduğu kattayız. Yani en üst kattayız. Birisi de şarkı söylüyor arkadan. Okulda pek kimse kalmadı. O yüzden rahatça gezebiliriz. Hızlıca bir derslikleri göstermek istiyorum. Bu arada kameram solda aslında. Ama ben kendime baktığım için umarım kötü bir görüntü ortaya çıkmıyordur. Neredeyse bütün dersliklerde piyano var arkadaşlar. Onları da gösteriyor olacağım. Bu arada müzik sınıfı en üst katta olduğu için çok güzel manzaralar görüyor. Onları da gösteriyor olacağım. Bu da yine bir başka dersliğin camından görünen manzara. Arkadaşlar şimdi fakültede en sevdiğim yere geldik. Yani bireysel derslikler. Burası müzik öğrencilerine ait olan bireysel gelip kendi odalarında çalgılarını çalabilecekleri sınıflar. Bunları gösteriyor olacağım. Bu sınıfları çok sevdim. İstediğim her zaman gelip burada piyanomu, kemanımı çalabileceğim. Bu arada bir arkadaşım da yan flüt çalışıyor şu anda.
Şimdi de videoyu çekmeye başladığım odaya geldim tekrar. Burası da piyano sınıfı. İstersen burada piyano, istersen de keman çalabiliyorum. Fakülteyi şuradan göstereyim. Şurada da sergi için sanırım bazı tabloları çıkarmışlar. Evet, Güzel Sanatlar Fakültesi'nin müzik bölümü bu şekilde arkadaşlar. Yavaştan çıkış yapalım. Fakülteyi bir de dışarıdan göstereyim. Yavaş yavaş okuldan çıkıyorum arkadaşlar. Videonun çok uzun olmasını da istemiyorum. Sıkıcı bir video olsun istemiyorum. Daha çok bilgilendirme amaçlı çektiğim bir video dediğim gibi. Umarım birilerinin işine yarar. Bu arada fakülteden okulun çıkışı 5 dakika yürüme mesafesi. Bu da çok hoşuma gitti. Çünkü bazen çalgımı taşımak gerçekten zor oluyor. Bu videoluk bu kadar olsun. Umarım bu video Akdeniz Üniversitesi'nin Güzel Sanatlar Fakültesini merak edenler için güzel, bilgilendirici, açıklayıcı bir video olmuştur. Müzik bölümüyle ilgili, derslerle ilgili ve yetenek sınavıyla ilgili videolar çekeceğim. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda umarım görüşürüz. Hoşçakalın.